Kliniğimizde farklı amaçlarla botoks uygulaması yapmaktayız. En sık yaptığımız uygulamalar kırışıklık tedavisi için yaptığımız uygulamalar ve çiğneme için yaptığımız maseter botoksu ve koltuk altına yaptığımız terleme botoksu. Şimdi bunları biraz ayrıntılandırmak istiyorum. Özellikle alın, kaz ayakları ve kaş ortası çizgilerine yaptığımız botoks uygulaması oldukça hastalarımızı memnun eden bir uygulama. 30'lu yaşlarda başlıyoruz. Alındaki kırışıklıklar tam oturmadan başladığımız zaman ve düzenli olarak ortalama 4 ile 6 ayda yaptığımız uygulamalarla kırışıklıkların yerleşmesini önlemiş oluyoruz. Kırışıklıklar için hastalarımızın kaş ortasına, alın çizgilerine ve kaz ayaklarına uygulama yapıyoruz. Yine özellikle diş sıkması olan hastalarda maseter bölgesine yaptığımız uygulamalarda hastalarda diş sıkma şikayetini oldukça azaltıyor. Aynı zamanda bu uygulama özellikle kare yüz görüntüsü olan hastalarımızda yüzü daha çok V şekline getirerek feminen bir görüntü almasını sağlayabiliyor. Yine koltuk altı terlemesi için yaptığımız botoks uygulaması da oldukça hastalarımızın hayatını kolaylaştıran bir uygulama. Onu da genelde 6 ayda bir yapıyoruz. Yaz aylarının başlangıcında yaptığımız uygulama sonrası hastalarımız yaklaşık 5-6 ay boyunca terleme konusunda oldukça rahat edebiliyorlar.